Merhaba arkadaşlar, ben Hackli Oyuncu kanalından Fatih. Bugün sizlere e, virüs nasıl yapılır bunu anlatacağım arkadaşlar. Virüsün adını şu an unuttum. İlk olarak metin belgemizi açalım arkadaşlar. İçine girelim. Sonra benim altta verdiğim kodlar olacak arkadaşlar. O kodları buraya yapıştırıyoruz. Böyle kodlar arkadaşlar. Kodlar bilgisayarı çökertiyor arkadaşlar. Eğer bu kodlara girersen e, şimdi yapacağım şeyi iyi izleyin. Dosyaya giriyoruz arkadaşlar. Farklı kaydet diyoruz. Farklı kaydetin yanında buraya ne koymak isterseniz. Mesela yeni metin belgesi olsun. Ya da virüs yazalım. Ama yanına nokta bat yazacağız arkadaşlar. Ve kayıt türüne de tüm dosyalar diyeceğiz. Kodlama ANSI olarak geri kalacak arkadaşlar. Şimdi kaydet diyoruz. Buradakilerin hepsi gitti arkadaşlar. Evet ama şu an bize eset olduğu için eset hemen sildi hilemizi, bir de es virüsümüzü. Eset'i kapatıp da yapalım. Ya da yapmayalım, bilgisayar virüs kapar arkadaşlar. Hilemiz bu kadardı. Ay, virüsümüz bu kadardı. Eğer siz de yüklendiği yaptığınız zaman ona tıklarsanız annem hemen sizin bilgisayarında çökebilir. Tabii kötü niyetli arkadaşlarımız varsa onları da internet sitesine koyabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.